Baksana.
YouTube'a mı?
He. Bildirim düşmesi lazım.
Dur, nereye? Ben ne anlarım oğlum, sen bak.
Abi ne soğuk var la.
Hakikaten burası öyle lan.
Versene abi. Abi sen iyi kuş uçuruyorsun burada la. Vallahi bak.
<laughs>
Yemin ederim iyi kuş uçuruyorsun abi.
Bura böyle.
Aç şöyle.
Geldim mi çok iyi giyinmen lazım.
Açtık abi. Abiler bir dakika. Şöyle isim neydi abi senin?
Kardeşim benim ismim Kemal.
Kemal abi.
Ankara'da beni tanımayan yoktur.
Allah razı olsun.
Ta ne diyeyim, bebeliğimizden beri besliyoruz biz bu, bu işi, yani yeni yapmıyoruz. Yani beni bilen bilir Ankara'da.
Kemal abi kaç seneden beri bu kuşlara hizmet ediyorsun abi?
Abi benim yaşım şu an kırk sekiz.
Evet.
Ben hani ne diyeyim, on beş yaşımdan beri besliyorum bu hayvanı.
Bu hayvanlardan besliyorsun.
Profesyonel olarak.
Abiler şimdi şöyle ben bir yayını çevireyim. Kemal abimin yanına geldik. Burası Yeni Doğan mı?
Burası Çinçin.
Çin Çin. Çin Çin değil.
Yani değil mi?
Girilmeyecek. <laughs> Aleykümselam İsmail amca. Girilmeyecek bir yere girdik. Valla şöyle e, normalde iyi lodos var. Rüzgar var burada. Kuş Ramazan amcam aleykümselam. Kuş uçuracaktık. Em, ilk önce ben bir emeği bir göstereyim. Çin Çin değil. Abi emeğine sağlık. Buralar hep kümes.
Buralar uçum yerleri.
Bura kümes. Bura uçum yeri değil mi abi?
Bura uçum yerim, şu taraflar benim damızlığım.
Bu tarafta da damızlıkları var. Abi bu tarafta da damızlıkları var. Kemal abi aşırı derece bir rüzgar var. Şöyle ben kendimi bir göstereyim. Donuyorum.
Yani ya bura öyle yani, bu mevsim böyle.
Normalde biz burada kuş kuş seyretmeye geldiydik. Ee, artık
Ya işte havanın azizliğine uğradık, ne diyeyim.
aynen. Ee, kuş seyredecektik. Abi beyaz erkek doğru mu?
Beyaz erkek kardeşim, adam boyu çöküyordu. Kuş tüye girdi, ben kanatlarını aldım.
Tamam.
Eke eke söktü bu kuş. Şu an kanatları gelme aşamasında, yani bir hafta on güne bu kuşun kanadı gelir.
Bir hafta on güne gelirler.
Yani gelir yani. Şu an gelmiş de yaş da.
Yaş. Antrenmanlayacaklar doğru mu abi?
Antrenmanlayacaklar. Çok aşırı perdahlı. Alan güle güle beslesin kardeşim.
Allah razı olsun. Fırat Mat kardeşim. Bu arada Fırat'ı da göstereyim. Yayındaki arkadaşlar Fırat'ı tanımıyor. Fırat'ımız vardı ya bizim burada. Aleykümselam Eyüp abi. Murat abi de burada. <laughs> Murat da Aslan. <laughs> Onların sayesinde geldik. Aynı kuşlardan.
Bu da aynı kuşlardan bıyıklı beyaz. Bu da bu da erkek.
Dişi mi erkek mi? O da erkek.
Bu taraf erkek genelde.
Tamam abi.
Yeni yeni kafayı kaldırmaya başlarken bunun da kanatlarını aldım. Bakın bunun da kanatları yaş.
Tamam abi. Bu da nefes istiyor.
Bu da nefes istiyor. Bunu uçursunlar. Yani bir yirmi gün yirmi beş gün emek yapacaklar bu kuşa.
Ne yapıyor abi bunlar uçurduktan sonra? Yani
Bu kuşlar çok alçağa gelirler. Takla aralarını iyi açarlar. Şu, şunu yalnız biraz bu çok takla yedi. Biraz yattı bu.
Çin Çin'deyik abi.
Ama şu çok güzel başlıyor.
Ankara'da.
Yani uçursunlar.
Şu daha iyi. Ayağında kırmızı ve siyah boncuk mu?
Bıyıklı zaten.
Bıyıklı. Biri bıyık.
Biri düz, biri bıyıklı.
Bıyıklı olanı. İkisi de erkek. Ümran abi aleykümselam. Abi Çin Çin'deyik donuyorum yemin ederim. Yemin ederim donuyorum. Normalde kuş seyretmeye geldik.
Yani.
Vallahi babamı arabadan aşağı indiremedim ha, donuyorum. Hay maşallah.
Sarı perçemli.
Şekeri, biz şekeri diyoruz.
Çok perdahlı hayvan. Ya şimdi bırakırım da <laughs> vallahi müsait değil yer.
Aman aman kaldırma, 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 kaldırma.
Çok aşırı perdahlı. Ben bunu yakaladıydım. Yalana gerek yok. Bu benim kendi kuşum değil. Bu yüksekten geldi.
Kendi kuşun değil.
Vura vura geldi bu hayvan.
Yakalama bir kuş.
Yakalama bir kuş.
Akıbetini sen de bilmiyorsun, biz de bi- Anladım abi.
Ben de ama çok taklalı yani.
Sen de bilmiyorsun, biz de bilmiyoruz.
Çok hareketli bir kuş.
Biz de tezgahı bilmiyoruz, atarız. Sıkıntı yok.
Hareketli bir kuş.
At abi. Güzel kuşmuş ama ben de bilmiyorum abi. Şimdi bu kuşun neyine garanti verecek ne? Ay bozkirliğe bak maşallah.
Kardeşim bozkirli. Anne baba ben de. Kızıl bozkirliyle benim büyük erkekten çıkma. Bunlar Saadet abinin bozkirlileri.
Saadet Bilgin'in kuşları.
Saadet Bilgin'in kuşları. Yani onun elinde büyüdük. Onun kuşlarından da başka kuşa bakmıyoruz. Biz işin açığı.
Bu hazır mı abi? Bu hazır mı?
Ben bunu evet çeviriyor yani kafayı kaldırıyor.
Gitmeye başladı. Anladım abi.
Bozkirli dişi.
At abi. Aleykümselam. Abi Ankara'da Saadet abi tanımayan yok, doğru mu? Saadet Bilgin'i.
Kemal'de var mı kuşlar Saadet abi?
Boz perçemli erkek.
Kuşlar güzel.
Boz perçemli erkek. Bu kuş da yeni yeni güzel başlıyor.
Yeni başlıyor, yeni teke biniyor.
Yeni başlıyor ama ben bunu çok geç uçurdum. iki yaşında falan bu kuş.
İki yaşında geç uçtu.
Yani ben bunu damızlık bıraktıydım kendime. Erkek çoğaldığı için arkadaşım da iyi arkadaş.
Allah razı olsun abi.
İyi insanlar sahiplensin bu erkeğe.
Allah razı olsun. Vallahi şu lodos rüzgar olmayaydı burada ben kuş seyredecektik. Allah için at fıradım kardeşim. Don, he vallahi güneş var, donduk.
Arkadaşlar kırk metre elli metre.
Ha şu kuşu bir bahset abi la. Gogak kuyruk erkek.
Kimin yeri iyiyse.
Abiler bakın bir daha bir saniye Kemal abi. Bakın şimdi üstüne basa basa anlatıyor adam. Biz bu kuşu seyretmeye geldik. Özellikle şu kuşu seyretmeye geldik.
Vallahi bak bak vallahi billahi ben kuş için yalan söylemem. Bir de o bir dünyası var bu işin.
Evet. kırk metre elli metre.
kırk metre elli metre daha da yüksek seferleri var. Adam boyundan ha dört metreye falan geliyor.
Kaç tane yapıyor abi?
on iki tane on üç tane. Bu kuşum hazır kuş. Bu kuşu biz canlı yapacaktık normalde.
Evet, canlısını açacaktık.
Hatta bu kuşun bir yavrusu da başladı.
Evet. O da burada.
Aynı gökak kuyruk orada. Yani uçuran uçursun bunu arkadaşlar.
Abi garantili sonuna kadar gogak kuyruk sonuna kadar bir kuş.
Garantili sonuna kadar gökak kuyruk.
Biz normalde bu kuşu seyretmeye geldiydik. Ama gerçekten yani hava çok kötü.
Çok güzel bir gök.
Bildiğiniz gibi değil. Dondum şu an.
Yani şunu altın sahiplendirsin.
Abi sen şu kuşu at bakayım, gogak kuyruğu at abi.
kırk metre elli metre.
kırk metre elli metre fişekleri var. Sonuna kadar da garantili bir hayvan. Normalde biz bu kuşu seyretmeye geldik abi.
Anam dondum, yemin ederim ellerim dondu.
Benim kendi bozlarımdan bu da. Bizim Saadet abinin kuşlara girer bu da.
Saadet abinin kuşlara giriyor gene. Bu uçta oynadım abi.
Ben bu uçtu, bu çok iyi seferler yapıyordu.
Ayağında da markası var zaten.
Markası var.
Aynen.
Ben bunu zaten arkadaşa verdiydim yumurtayken. O da markasını takmış.
Anladım abi. Aleykümselam Mehmet abi.
Aynen. Oradan da markayı yiyince ben aldım kuşumu abi.
<laughs> Canım
Ondan sonra aldım. Uçurdum ben bunu burada. Orada zaten iyi oynuyordu bu hayvan.
Erkek, bu da erkek.
Yok.
Dişi mi?
Dişi.
Dişi abi. Bu da dişi.
Dişi bir boz. Çok perdahlı, yarım kaldı.
Bu da yarım mı kaldı? Bu da yarım kaldı.
Çok perdahlı ama.
Vallahi Çin Çin'deyik abi.
Kemal'e
Korkarak geldim buraya, çarpsın buraya. Çin Çin deyince Murat abi gel.
<laughs> oğlum.
Fırat gel. Hay canın yerim, boza bak boza.
Ben bu boz dumanlıyı kendime ayırdıydım işin açığı.
Evet abi.
Ama onu ayır, bunu ayır, bu işin sonu gelmiyor kardeş.
Sonu gelmiyor. Bu uçta oynadı mı Kemal abi?
Ben bunu yeni yeni çevirirken makasladım. Dişim azdı o zaman.
Evet.
Şimdi üç dört tane kardeşi oldu. Fazlalıktan veriyorum.
Bunları ne yapıyor abi? Bu kuş genç kuş zaten.
Bunlar da işte o boz taraflarından.
Boz taraflarında.
Boz dumanlar ya.
At abi.
Ben Saadet abinin de kuşlarını dememe gerek yok kardeş.
Saadet Bilgin'in kuşlarından abi. Saadet Bilgin'in Ankara'daki Saadet abi de tanımayan yok. Saadet Bilgin'in kuşlarından.
Kemal niye bana daha önce haber vermedi?
Murat abi diyor ki Kemal diyor bana daha önce niye haber vermedin? Ben kuşların hepsini alırdım diyor.
O benden beş yaş küçük.
Öyle mi?
Ee, biz şey yaparken
Abiler Fırat Avit bu. Yayında Bura Murat Dağıstan.
lan götümüzden
Aha dumanlı bu. Kanatları yeni geldi. Bir hastalık geçirdiydi bu kuş. Ben bunu uçurmadım.
Tamam abi.
Şu an kanatlarını dizdi bu kuş.
Devam et.
İşte o dumanlı takkallar var ya.
He he he.
Dememe gerek yok.
Evet.
O kuşların birebiri.
Bu bu şu an sökük mü, sökülmemiş mi?
Alan uçursun, ben başka bir şey demiyorum. Çeviriyor.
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 Bu da çeviriyor abi, ver.
Çeviriyor bak. Şu kuşa özellikle arkadaşlar, şu kuşu alın uçurun.
At abi. Şu, şu dumanlıyı özellikle bir uçum verin diyorlar. Bakın abiler.
Çok kızdı bu kuş. Kızgın şu an.
Dişi de.
Erkek. Erkek. Bu şu an kızgın bak. Alın uçurun, bana teşekkür ederim abi.
Abi nefesim dondu. <laughs> Kur'an çarpsın. Nefesim kilitleniyor. Konuşamıyorum. Böyle bir soğuk yok abi. Yemin ederim böyle bir soğuk yok.
Amca sıcak yere geçti şimdi.
Vallahi babam arabada don.
Allah sevenler var mı?
Hay canım, ben seviyorum alayı, sevmem mi? Şu alaya bak alaya. Bak.
Kardeşim buluttan geldi, çok takla vuruyor.
Bu da yakalama senin kuşlar.
Yakalama benim.
Sen, senin kuş.
Yala, yok ben yalan söylüyorum.
Adam abi şeffaf bir şekilde anlatıyor, görüyorsunuz mu?
Yakalama bu kuş ama iyi havayı başta.
Hava başlamış.
Hava da çok iyi. dört, beş, altı güzel, bayağı iyi.
Erkek. Maşallah. Keşke bir de dişi olsaydı buna.
Dişi de var. Ama Van kuşu gibi de o da
Yok di dişiyi boş ver bak kuşuysa. <laughs> Hadi abi.
ama uçurduğun zaman sürekli takla vuruyor. Şu.
Yok abi boş ver. Ankara'nın sert oluyor ayazı diyor ya, doğru.
Ha bak takım yaparsan
Yo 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 Van kuşu o, bırak abi bırak.
oyunlu ama.
Biliyorum biliyorum ben sevmem o kuşları, bırak.
Ondan sonra
Abiler şimdi Kemal abinin öbür kuşları da bakacağız.
Damızlık vardı.
namız
Damızlıkları da göstereceğiz. Bu kuşlarından. Göge bak göge.
Gök bak bunun kardeşi var. Bunun anne babayı ben birazdan göstereceğim. Birazdan, birazdan anneyi babayı göstereceğim ben bunun.
Bu teke bindi mi abi?
Bu tek yo bu şu an kaldırıyor kafayı.
Kafayı kaldırıyor havada.
Ama hayvanlar çok kızdı. Kızgın.
Anladım abi.
Buna bir eş vursunlar. Kardeşi de bozkirli akkuyruk. Şurada çıkartacağım ben hemen.
Tamam abi at onu da at abi.
Şapkayı vereyim mi?
Dondum Kur'an çarpsın. Yok abi lan.
Şap, kapşon var benim.
Ellerim dondu yeminle söylüyorum ya. Kitle abi. Abi şu, şura, buralar hep uçum yeri.
Almadı burada. Buralar uçum yeri manzara şurayı da çek.
Buralar uçur. Şurayı da çekeyim abi de.
Burayı da çek. Ankara Çinçin.
Abi şey.
Ankara Çinçin. Şura karşısı ne? Karşı depenin orası Hüseyin Gazi. Karapürçek karşı.
Doğan.
Vay yavrum. Doğantepe. Anam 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 anam. Üşüyorum demeseydin yakmazdın bu şehri diyor ya. <laughs> Vallahi. Yakın biriniz de ısınak abi.
Burası nasıl?
Abi dondum. Kur'an çarpsın ellerim titriyor.
Hakikaten lan.
Yok böyle bir şey ya.
<laughs>
Adam garda çekim yaptı bu kadar üşümedi lan.
Eyvallah karda kuş uçurduk abi biz.
Evet, abi bak bura Ankara, buranın soğuğu böyle.
Böyle bu kadar üşümedim.
Hayat.
Abiler bu kuşlar yanlış anlamayın.
Normalde hava güzel.
Murat abim Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Aleykümselam abiler. Selamını alamadığım abiler. Allah bu kuşlar on numara kuşlar bakın. Biliyorsunuz ben böyle boş beleş kuşlara gelmem. Ay canını yerim bozkirlere bak.
Ne var? Ne yok var?
Evet.
Şunların ikisi kardeş.
İkisi boz takkallar.
Boz takkallar. Bu çok iyi havayı başta.
Tamam.
yedi yedi sekiz sekiz çalışmaya başladı.
Tamam abi.
Ya şimdi uçururum da hava müsait değil.
Abi sen kurban olurum ben donuyorum kuş ne yapsın?
Şunu al baba. Bu, bunu al arkadaşlar bak. İkisi de dört beş dört beş başladı. Yalnız şuna atmaca daldıydı.
Hangisini abi?
Şuna. Şu kanadını aldım ben. Kanatları geliyor. on güne bu da hazır.
on güne bu da hazır abi.
Bu da hazır bak. Baş taraflarına.
Tamam abi. on güne sıkıntı yok abi.
Bir şey yok yani. İyileşti kuş.
At abi.
Çok tak bunlar güzel başladılar. Şu boz takkallar.
Boz takkalların anne baba da sende mi abi?
Onlar da ben de şimdi göstereceğim onları.
Tamam abi. Şimdi damızlıklara da bakacağız. Adam telefon devrilecek elimden Kur'an çarpsın. <laughs>
Abi on bir değil mi o?
O gök demin yarım kuyruk gök vardı ya.
Tamam abi.
Onun kardeşi bozkirli ak kuyruk önüne önüne vurmaya başladı.
Onun kardeşi. Bu da başladı.
Yavru.
Onu da al kardeşim. Onu da al kardeşim.
Kemal kötü kuşa gitme.
Abi emek emek şunların hepsi emek yani.
Evet.
Yanlış anlamayın. Bura emek bu soğukta.
Arkadaşlar.
Ay canını yerim senin ya.
Benim birebir boz beneklilerimin yavrusu. Anayı babayı göstereceğim şimdi. Bu da dişi. Elimde fazla.
Bu başladım abi.
Bunu uçurmadım. Kendime ayırdıydım. Yalana gerek yok.
Hiç uçurmadı.
Uç hani öyle kovalıyorum, çeviriyor kafa önüne önüne vurmaya başladı da ben bıraktım bunu. Dişi diye. Şimdi anayı baba orada göstereceğim.
Bunları uçuracaklar aslında değil mi abi?
Bunu uçurucular alsın. Sakın kaçırmasın bu hayvanı. Anayı
Abi ne yapıyor? Başladıkları zaman ne yapıyor bu kuşlar?
abi hani diyorlar ya anlatılmaz yaşanır. Bak. Ana baba bende. üç dört kardeşi daha var orada.
Evet.
Aksilik onlar da dişi. Şimdi bu da dişi olduğu için mecburen bunu veriyorum.
Anladım abi. Anladım abi. Al kardeşim onu da at abi.
Hani diyorlar ya baba oğula. O derece. Anayı babayı göstereceğim şimdi arkadaş.
Vallahi abi çok şeffaf bir adam gerçekten. Temiz bir adam, şeffaf bir şekilde. Abi anlatıp da yalan konuşup da yüzümüzü kara çıkaracak bir adam değil.
Ya arkadaşlar. Beni bilen bilir burada. Beyaz dişi. Murat abi sana dediğim diş. Oynayan dişi.
Evet. Bu ne yapıyor abi hazır beyaz dişi?
Kardeşim videosu var bende.
Tamam. Ne yap? Ayağında hangi boncuk var bakayım ona bir.
Pembe boncuk.
Pembe boncuklu beyaz dişi. Ne yapıyor abi?
Yalnız kuş şu an biraz çok kızgın. Buraya ben dişileri attım.
Tamam. Bura dişi kümesi.
Dişi kümesi bura. Dişiyle yavrular var. Söken yavrular hep dişi.
Evet abi.
Bu kuş yani şu boy geliyor. on üç tane on dört tane çalışıyor. yirmi metre, yirmi beş metre, otuz metre gittiği de var bu kuşun.
Maşallah.
Bu kuşu benden çok istediler, ben vermedim o ara.
Anladım. Sonuna kadar garantili bir hayvan.
Sonra ama şu an kuşum kızgın bakın.
Çok da kızgın.
Çok kızgın
Erkek, erkek o erkeklere bağlantısı var mı abi beyazlarla?
var. Bir taraftan var. Şu yatık erkekle bir aradan var.
Yatık erkekle bağlantı.
Büyük erkek var ya onunla.
Büyük erkekle. Tamam abi.
Babaları aynı kuş.
Tam bunu belirtmesi ayırırız.
Anneler.
Ya şunu bir siz abi bunlara şey çıkmadan önce <laughs> at onlar sen kümesele.
Bak arkadaşlar. Şimdi arkadaşa ben bu kuşun videosunu yollayayım bakın.
Tamam abi. Sıkıntı yok. Videolarını da yolla paylaşırız.
Evet, videolarını yollayayım.
Kuş, kuşlara da ortakçı çıkıyor Murat abi. Tezgahta vur parayı al hemşerim. Allah Allah.
Yüz destek.
Yüz destek mi?
<laughs> Yüz destek.
Kurban olayım yeter gayrı elim dondu diyor ya.
Boz dumanlı
Dişim abi la maşallah.
dişi. Ana baba bende bu kuşun.
Bu ne yapıyor abi?
Bunu uçurmadım. Alan arkadaş kovalayacak.
Hiç uçurmadı.
Zaten genç hayvan.
Yavru genç hayvan aynen yavru.
Yavru. Bunu alan kovalayacak.
At abi yavruyu.
Ana baba o bir tarafta bunun. Bu da garantili.
Bu da sonuna kadar garantili bakın boz.
Yani uçursunlar abi.
Boz boz abiler boz.
Biz boz dumanı diyoruz, siz boz diyorsunuz.
Biz boz diyoruz. Kula diyenler var abi.
Siz boza sarı diyorsunuz.
O ne abi öyle la?
Tarih.
Beyazlarla bozkirlerden çıkma. Şu beyazlarla bizim bozkirlerden çıkma.
Beyazlarla boz. Biraz önceki beyazlara değiyor. Verdiğim beyazlar bir tarafı değiyor.
Bir tarafı değiyor. O birleri bozkirli. Koyu bozkirler bizim dediğim.
Bozkirli. Aynen. Ankara kuşu zaten klasik.
Hı. Bozkir.
Bu ne yapıyor? Bu hazır mı abi?
Bu bunu uçurmadım.
Bu da uçurmadı.
Bunu damızlık bıraktıydım kendime.
At abi.
Kestiydim bu kuşu ben.
Bunu damızlık bıraktı kendine.
Damızlık bıraktıydım. Ama dişi çok maalesef. Bu uçmaz.
Uçmaya gelirim abi bu.
Ya üç dört yaşında falan o hayvan. Damızlık alan kuşlarına vursun, girsinler.
Abi dondum. Şu Çinçin'in evlere bak. Allah. Aymergan diyor. Aymergan ne abi?
Soy isimler ya.
He.
Soy isimleri. Pazarcı tayfası. Çok eskidir.
Bu muydu? Hangi beyazdı? Bir dakika. Beyazları karıştırma.
Beyazlar meyazlar karıştırmayalım.
Karıştır.
Bir tane var da.
Arada karıştır. İyi olur.
Ben sana oynayalım.
İyisi gelsin.
Hazır olanlar ver abi.
Bunu boş. Kardeşim.
Aleykümselam abiler.
Çok ferdahlı bir hayvan. Murat abi bunu da alabilirsin.
Ya abi Murat abiye kuş, Murat abiye kuş sunma sen bizim tezgah.
Beyaz dişi o, o benim abim.
Sen bırak abi, Murat abinin kuşa ihtiyacı yok ya. Boş ver sen ne yapacaksın ya? Allah Murat abi gözünü gözünün altından adam işaret mi çakıyorsun?
Arkadaşlar istediğiniz kuşa girin. Çok güzel başladı. Adam boyuna da indirmeye geldi kuş.
Adam boyunlarına kadar da düşürüyor.
Düşürüyor. Ama ben kuşu, aha burayı görüyorsunuz arkadaşlar. on gündür uçurmuyorum ben.
Abi kurban olurum ben dondum.
Çok aşırı perdahlı hayvan. Bak şu hayvana mukat ol.
Şi... Bunun ayağında boncuk yok. Yok.
Boncuksuz beyaz.
At, at kardeşin salmaya, boncuksuz beyaz.
Çok Murat
Kafanı çevir salmaya bakma Murat abi.
<laughs> Onu al diyor bak bana, onu al diyor.
onu ona.
Yok abi onu alamazsın. Nereye alıyorsun ya? Bırak.
Al al çakmağını al.
Çakmak
Allah Allah.
Sen çakmağını al.
veriyor adam. Beyaz gidiyor, çakmak veriyor.
La biriniz de bana bir sigara yakın la. Öldüm. Dur dur veriyor. Anam dondum.
Bunu yakaladım ben.
Yakalama bir kuş. Üç tane yakalama var.
Çıkartayım ha.
Karanlık. Oyunlu mu?
Oyunu.
Hazır.
Hazırdı havada.
Havada. Hava oyunlu.
Hava oyunu. Ama belki de iyi oyunludur. Kuş dışarıda kalmıştı bu kuş.
Ha. Bu da abimin kuşlardan değil abi. Bakın şeffaf bir şekilde söylüyor adam, anlatıyor. Bilin yani.
Ya belki bizim kuşlardan üstündür.
Yani yakalama kuş.
Yakalama kuş. Bilinmez.
Bilemiyoruz. At. Kendi gelen her zaman iyi olur abi. At.
He.
Aynen aynen.
At abi at. Bilmediğimiz kuşa yorum yapmıyoruz. Atıyoruz tezgaha, biz de bilmiyoruz diye satıyoruz abi işte. Ey kardeş. Tamam sıkıntı yok. Böleriz. Arabada koli var kardeş. Vallahi şirket iş başında. Ha şirketin büyüğü burada. Çoban Spor.
Çoban su.
Abi beğenileri bu kadar mı?
Arkadaşlar benim dumanlara girmek için aldım. Takkallar var. Çok da büyük paralar verdim ben bu kuşa. Kendi kanından bulunca ben bu kuşu bu tarafa attım.
Uçup oynuyor mu bu kuş?
Ben bunu seyrettim aldım arkadaş.
Seyrettin aldın.
Seyrettim aldım. Başlarda yoldum. Bak geliyor başları.
Geliyor aynen. Ne yapıyordu abi seyrettiğinde?
Seyrettiğimde iki adam boyuna yanaşıyordu. Çok deparlı bir hayvandı. Şu anda yani şu halde çok ferdahlı.
Allah razı olsun. Selahattin amca.
Al diyor oğlum, her şeyi var al diyor.
Yok abi yok.
Yok ha.
Sen şuraya atele. Şuna iş çakma abi la.
Ver.
Al.
Ya git kutu getir oğlum, hepsi üst üste oldu hayvanlar ya.
Böleriz ya.
Abi şu Çinçin'de bir kuş seyrettim diyor. Bahçenin kapısının altından gidiyordu diyor. Bilmiyorum.
Şey.
Kim ne onun adı?
E, Burç, Burç abi.
Burç Burç. He,
Ha, Burç Kral, Burç Kral
Burç,
Burç Kral.
he.
Burç arkadaşım benim. Onlar bizim elimizde büyüdü.
Aynen.
Onlar küçük evet.
Onlar bizim çırağımız.
Evet.
Evet.
Onlar küçüktür. Şey, öbür neydi?
Gafur abi.
Gafur.
Gafur, Burç.
Gafur Burç.
Gafur.
Hadi.
Aa Burç hemen şu ileride.
Hadi kurban olurum senin canına. Var mı başka?
Abi bir tane de bozkirli var alırsan. O biraz benim kendi dişimde kuşlara kırmak için getirdim.
Götür abi gel.
Bu yararsa bunu vereyim ben sana. Şuradan vur yaptı. Az bir şey.
Yok. O dursun abi. O kalsın. O kalsın. Şu damızlıkları bir göster. Salmanın ağzını kapat. Kalkmasın. Şey şey mandal kapat kardeş. Hah onu çek. Aç. Damızlıklara bak adamın hizmete bir bak hizmete. Ben bir gireyim abi. <laughs> Ben bir gireyim abi. Sen böyle yerde bölmede salmada yavru alıyorsun.
Tabi tabi bak kuşlara bakın. Bak o, bu dumanlıların yavruları arkadaşlar. Bir tane dumanlı verdim ya.
Maşallah maşallah.
Ya bunlardan adamlar sıraya giriyor bu kuşlardan. Şu dumanlı takkal erkekler.
Maşallah. Bize verdiğin dumanın hangisi abi? Bu
Bir dumanlı yavru vardı ya.
Bunu yavru.
tamam tamam. Bunların yavrusu ha.
Dedim ya yeni yeni baş götlüyordu, çeviriyor yeni yeni.
Evet yeni başlıyor. Evet.
Bu ikisinin yavrusu.
Tamam abi.
Bak o bozkirli akkuyruk verdim ya bir tane akbaş gibi.
Tamam. Şöyle göstereyim ben abi. Tamam. Dur. Görüyor, görünüyor, görünüyor. Sıkıntı yok.
Bak babası bu, annesi beyaz dişi. O beyazlarla bunlardan çıkmaydı.
Evet.
Ondan sonra bak bir boz benekli verdim size.
Tamam.
Arkadaşlar nerede böyle hayvanlar ya?
Ay maşallah. Ay maşallah. Dışarı koyurma abi la, kalkmasın.
Yok geri sürerim. Ya baksınlar.
Şunlara bir bakın abi, şunlara bir bakın. Bana verdiklerinin anne baba bu mu?
Anne baba bunlar.
Maşallah maşallah.
Erkeğe bak, at gibi.
At gibi bu kuşu biz yıkamıyorduk buraya.
Abi şunlara bak.
Bu da bunun yavrusu.
Maşallah.
Ben şurada oynatmaya gitmiyorum.
Ana.
Damızlık çoğalsın elimde bak.
Maşallah.
Yakınlaştırmaya vurdum.
Maşallah şunlara bir bakın abi. Elim dondu. Sür abi içeri.
Zaten bir yavrusu var bundan. Verdim bir yavrusu.
Bir yavrusu da bizde bunların, doğru mu abi?
Doğru.
Abi şöyle çıkartmadan dur ben orada göstereyim. Sana zahmet bana.
Tamam. Bak bozkirlere bak.
Bozkirlerin anne baba bunlar.
Aa işte.
Maşallah maşallah. Abiler her tarafta emek vallahi.
Dumanlılar. Bak.
Vallahi şunlara bak ha.
Bak.
Bozlar. Maşallah maşallah.
Bunların da yavruları var. Verdim.
O bir dumanlı erkek vardı ya. Şu erkek ha. Saadet abinin erkek değil mi şu?
O da erkek, o dumanlı takkal da kızıl bunlar. Kızıl tarafı.
Kızıl. Kızıl taraf anladım.
Ya bunlar kimseye bunlardan vermiyorlar ki.
Maşallah abi.
Bak dumanlılar. Şunlar. Bak bizim.
Kemal beğensin yeter ki parayı verir.
Şunlar.
Aleykümselam.
Bunlar hani bizim ar eski kuşlarımız bunlar hep.
Maşallah maşallah abiler.
O da dişisi.
Abi emeğine sağlık. Kemal abi yayını kapatayım, ben dondum şu an, ellerim görseniz don.
Abi, o bir de orada var kuşum.
Aleykümselam Bülent abim. Ee, aradın aynen. Canlı yayındayım abi. Şu, dur. Dur kurban olurum. Şu yayını ben bir kapatayım. Abiler Kemal abimden kuşları aldık. Kemal abi bunların içinde
Arkadaşlar kuşlarımın arkasındayım. Götürün uçurun bakın.
Allah razı olsun. Murat abi teşekkür ederim. Akın sen de teşekkür ederim kardeşim. Abiler ben yayını kapatıyorum, dondum. Şunları bir alak biz bir yola bir çıkak. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.
Kaç tane oldu?